Merhaba, SolidWorks 2011'de yay oluşturmak da mümkün. Komuta eğriler kısmından helis ya da spiral diyerek girebilmemiz mümkün. Girdikten sonra düzlem seçiyoruz. Sketch açıp orada dış çapını oluşturacağız yayımızın. Tıkladım, ön düzleme dedim ve hemen daireye geldim. Rastgele çizdim. Sonra da ölçendirme yaparım. 90 diyelim. Çapımız. Onay verdiğimde zaten hemen menümüz aktif olur bakın. Burada neleri verebiliriz? Açı veya dönme dediği açıyı vereceğiz ve devrini vereceğiz. Kaç kere dönsün, yay sarsın. Bunu verebiliyoruz. İşte 20'lik araları 20 olsun. 5.5 devir alsın. Yani şu 5 tam devir dönecek. Bir de yarım olarak yani şurayı vermiş oluyor. Yükseklik ve dönme verebiliriz. Yüksekliği verdik. Şuradan şuraya olan mesafe 110'muş. Bakın büyütüp küçültebilirim. Ve devir. Aralarındaki mesafeyi vermiyorum. 150 milimetreye 5.5'i kendi otomatik olarak dağıtıyor. Zaten Türkçe olduğu için hani bu nedir şu nedir diye düşünmenize gerek kalmıyor. Ve yükseklik açı. Gene yüksekliği veriyorum. Ve aralarındaki açıyı veriyoruz. 27.5. Zaten bu değer değiştikçe devre bu sefer değiştiriyor. Şu açımız sabit kalıyor. Bakın zaten menü olarak şurada sunuyor. Yüksekliğini, açısını, kaç derece döndüğünü 6.5 diye burada sunuyor. Benim sürekli kullandığım açı ve dönmedir. Geldim şuraya açı veriyorum. İşte 15 olsun dedim. Dönmeyi de 6 olsun dedim. Şu değeri birazcık 20 dersek daha rahat görmüş oluruz. Bu şekilde bunu oluşturduk. Onay verdim. Eğrim oluştu. Sıra geldi profilimi oluşturmaya. Tam şuraya gene düzlem atabiliriz veya 3D Sketch ile 3 boyutlu açabiliriz. Geldim yeni daire çizeceğim. Tab'la değiştirdim. Tab'la değiştirdim. Bir kere daha basmam yeterli. Y, Z, X, Z'e döndürdü. Şöyle oluşturduk. Ölçülendirme de yapalım. 20 dedim. Tamam dedik, çıktık. Bunu bunun etrafına yürüteceğiz. Geldim unsurlara. Süpürerek katı oluşturma. Profilimi seçtim. Hemen eğrime geçti zaten. Onay verdiğimde bakın yayımı oluşturdu. Çok sıkışık oldu. Heliseli düzenleyebiliyoruz. Şu arası mesafeyi 30 yaparsak eğer daha rahat görmüş oluruz. Sabit açıyla bu şekilde yapabilmekteyiz. Bir de bunun şöyle geri geleyim. Değişken çaplarımız vardır. Değişken nedir?
Çapımız bakın ikisinde de 30. Birinci ve sonuncu var. Ben burayı istediğim gibi ekleyebiliyorum. Çapı 20 olsun. 20'deyken kaçıncı devirde olacak? 4. devirde dedim. Hata verdi. 8 dedik. Buralar aynı. Buna da noktalar veriyoruz ve noktalardan ölçüleri değiştirebiliyoruz. 0 derecede, yani 0 başlangıcında devir sayımı veriyorum. 0 0 zaten burası başlangıcı. Sonra geliyorum kendim noktalar oluşturuyorum. Diyorum ki 15 milimetrede kaç derece, kaç devir döndü? 2 devir döndüğünde açımda 15 olsun diyorum. İşte 40 milimetrede 8. devir döndüğünde işte açım şu olsun diyorum. Bu şekilde düzenleme de yapabiliyorum. Bu da değişken radüse dönüyor. Yönünü değiştirebilirim. Artı veya eksi de diyebilirim. Sabite geri döndüreyim. Onay dedim. Çıkmış oldum. Bir de buna açı verebiliyorum. Düz bir şekilde çıkıyor bakın bu. İstersen buna açı da verebiliyorum. Sivri helis dediğimiz bölüm. Bakın şöyle göstereyim. Ters dışa doğru verelim önce. Daha net anlayın. Bakın şöyle değer büyüteyim. 14 derecede dedim. Sıfırdan başlıyor. 14 dereceye kadar yayımı oluşturuyor. Bunun tersine de gidebilirim. İçeri doğru da verebilirim yani. Dışa doğru, içe doğru dedim. Biraz derecem büyük oldu. 8 derece diyeyim. Onay verdiğimde bakın içeri doğru 8 derece vererek yay oluşturmuş olduk.